Kaç yıl oldu?
Ee, şu an e, aşağı yukarı üç yıl falan ne oldu?
Oldu.
Buraya da üçüncü gelişim.
Evet.
otuz üç kilo falan ne verdim?
Tamam.
Memnunum. Bir üç dört kilo aldım. O da hani biraz dikkat etmediğimden dolayı.
Bu ara.
Ee, ama çok memnunum.
Güzel. Bir herhangi bir uzun vadede zararı var mı sana, oldu mu? Bunu soranlar oluyor.
Hiç olmadı hocam. Sade benim için kendi kendimi korkuttum.
Hı hı hı.
Hani mide ameliyatı deyince akla bir sürü sorular falan ne geliyor ya.
Tamam.
Yani geliyorsunuz, yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, ameliyat olmuyorsunuz ve bunun ardından da her gün kilo kaybediyorsunuz.
Tamam.
<laughs> Hani şöyle söyleyeyim, ilk e, dört haftada Tufan hocam benden bekledi on iki kiloydu. Ben aşağı yukarı on yedi kilo verdim dört hafta içinde. Bol bol su, verdiği şeyleri takip ederek yememize içmemize dikkat edeceğiz.
Dikkat ederek. Aynen.
Aslında hani bir haftadan sonra artık vücut alışıyor yediğine içtiğine.
Tamam.
Çok basit aslında da hani ilk başta inanması zor.
<laughs> Nasıl oluyor diye.
Yani onun için ama uzun vadeli yani üç seneden beri çok iyiyim Allah'a şükür.
Maşallah. Teşekkür ederiz. Ayağına sağlık. İyi tatiller.
Sağ ol hocam.
Şimdi tatile geldin, geziyorsun.
Aynen öyle.
Aynen, aynen.
<laughs>
Bay bay. Kendine iyi bak. Sağ olun. Kendine dikkat et. İyi tatiller. Bir ihtiyacın olursa versin. Oldu mu? Öpüyorum. Kendine iyi bak. Hadi bakalım. İyi tatiller.